Sizlerle birlikte fakir videosu atıyorum Roblox'ta. Bu gördüğünüz at için bir de kendim için bir beğeni atarsınız diye düşünüyorum. Ben yeni Minecraft videosu atmıştım biliyorsunuz. 100 kişi görmüş ve 5 beğeni almış. 2 kişi sevmemiş o videoyu. O arkadaşlarından canları, o arkadaşlarından yani diyorum, siz burada bir like atarsınız. Geçelim.
I'm here waiting.
Of ya, sadece burada oturuyorum, bekliyorum ya. Of dostum ya, burada oturmaktan da bıktım. Yine biri geldi, kim bu ya? Of dostum, yine geldi, bunu evimden kovacağım bunu. Neyse, şurada küçücük televizyonum var ya. Bakayım ona bari oturayım. Garibanım ya. Şurada da atım bekliyor beni. Canım atım benim. Aa, köpekçik çıkmış. Keşke şöyle bir köpeğim olsa. Ama zenginlere baksana. Ah, ah, ah diyorlar. Ben de sadece bakayım dolabıma. Dolabıma bakayım. Of. Sadece yiyecekler var. Şuradan bir pizza alıp da yiyeyim ya. Pizza alayım yiyeyim. Of, gariban olmaktan bıktım. Şu karşıdakine bak. Keşke bana da öyle para verseler. Ama hala ben küçüğüm. 18 yaşındayım ya. Kim bu ya? Git evimden git. Dur dostum. Dostum git ya. Ih dedi adam. Geber şimdi. Neymiş şu yiyeceğimi de. Aman. Bitti. Bitti ya. Bitti. Gideyim bari de alışverişe. Gideyim bari alışverişe diyeyim. Alışverişe gideyim bari. Atım. Canım tatlı atım benim. Güzel atım benim. Güzel atım benim. Sevdiğim atım benim. Kuş atım benim. Güzel atım, dondurmacı gelmiş. Bir gideyim de yetecek kadar. Oh. Zengine ya. Ama biz de öyle zengin olamadık. <laughs> Ağlayacağım ya. Ağlayayım ya bile. Neden? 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 Şimdi gideceğim şurada bir vuracağım, gebereceğim ya. Gideyim şuraya da bir şeyler alayım. Azıcık param vardı cebimde, bakayım bir. Atımı şurasına koymuştum ben. Ah, buldum. 2-3 10 TL falan var. Ay ya, geldik. Böyle buranın kapılarını kapattık. Bu yeni sahibi kim? Galiba bu yeni sahibi yok. Ha, ben burada alayım şöyle de koyayım. Dur şuraya geçeyim.
Yani şurada bir kuşum. Bir cips ayak. Cips ayak. Pizza alalım. Bir de pizza alalım. Alamadım. Hiç vermiyor. Burada bir gelip süt alayım. Çünkü süt benim için önemli. Tamam şu acıyıp şu ah, alamadım. Neyse izin vermiyor bak. Şöyle bir geçeyim. Neyse ödemedim. Tamam hadi kaçayım. Koş koş koş. Kaç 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 kaç. Koş artık koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Ben paramı şuraya koyayım. Koş koş. Koş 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 koş. Bir yıl sonra zengin olduktan sonra. Of dostum be, işime geldim. Üstümü hemen şurada değiştirmem gerekiyor. Of dostum ya, arabamı da şuraya koymuşum. Zengin oldum ha, bu suçlu arıyormuş. Neyse şu suçlu şuradan kaldırak. Neyse gideyim ben bir. Gözüm nasıl ne yapsana. Neyse. Eski doluyor gözüm. Anlasın ne yapsam. Neyse şöyle yukarı çıkayım. Kanka ne yapıyorsun? İyi kanka ya, ona bak. Kanka hatırlıyor musun? Sen fakirdin, ben sana İyi kanka. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Bir fakir oldum, zengin oldum. Ve bazı adamlar bana şey yaptılar. Ama eğer benim videoma like atmazsanız görüyorsunuz vallahi çekerim bunu. Böyle atarım size bak ha. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de. Yani like atın, bir kanalıma abone değilseniz abone ol, abone ol, abone ol, abone ol.